Herkese selam. Hey Canlı Tahminler kanalına hoş geldiniz. Değerli arkadaşlar, bir önceki videodaki de aynı şekilde rekor kazanç sağlandı. Zaten sizler için iyilerini seçtiğimi, yüksekleri seçtiğimi söylemiştim. Aynı şekilde kazanç sağladı. Videoda zaten bahsettiğim gibi sistem 7-8 yapanlar da bununla alakalı kazanç sağladı. Sistem olarak zaten her videoda bahsediyorum. Eğer bir taneden yatarsa işte 7-8 yapıp misli kazanç sağlamanız için bunu tekrardan söylüyorum. Kombinasyonları anlatıyorum devamlı. Öncelikle kanalımıza abone olup beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Yine beğeni az. Yani bu beğeni işine pek anlam veremedim. Böyle olunca da yani her gün paylaşım yapmıyorum biliyorsunuz ki. Çok beğeni gelirse de tekrar her gün paylaşım yapmaya başlıyorum. 2 günlük yine sürecimiz var. 2 günlük cumartesi ve pazar için tahminlerimiz var arkadaşlar. Şimdi bunlarla alakalı ben her zaman kazanç sistemleriyle alakalı sizlere anlattım. Şimdi öncelikle kazanç sistemlerimizi, yani bu kadar kazanç nasıl sağlanıyor? Önce bunu anlamanız gerekiyor. Öncelikle bu bir kazanç sistemi, bir yatırım aracı arkadaşlar. Şunu da söylemek istiyorum. Uygulamayı çok yakında çıkarmayı planlıyordum. Yalnız biliyorsunuz ki çok büyük, çok zor günler geçiriyoruz. Bunlarla alakalı bir çalışma yapıp daha çok hızlandırmak istiyorum. Bir an evvel çıkıp bir an evvel de o süreçte de, alıştırma sürecinde de insanlar en azından linkler olduğunda daha çok uygulamaya alışır. Çünkü uygulama farklı bir uygulama arkadaşlar. Bir veri bilimci olarak şu anda dünyanın hiçbir yerinde olmayan yapay zeka kazanç sistemi bir yatırım aracı yaptım. Nasıl Bitcoin aracı arkadaşlar? Şimdi biliyorsunuz ki yapay zeka Bitcoin'ler başladı. Bunları da yapan, piyasaya öneri veren biziz arkadaşlar. Tabii ki birçok veri bilimci de kendi sisteminde bunu gerçekleştirebiliyor. Yalnız bizim sistemimiz farklı arkadaşlar. Herhangi bir kaybınız olmayacak bu sistemlerle. Yapay zeka, kısaca uygulamadan bahsedeyim. Şöyle bir sistem arkadaşlar. Diyelim ki ne kadar kasanız var? 1000 TL kasanız var. Aldığınız üyelik sistemine göre sizi yapay zeka yönlendiriyor. Örneğin sizlere maçları gösteriyor. Diyor ki bunlara bu kadar oynayın diyor. Siz o maçları o kadar oynadınız. Tekrar yapay zekaya bilgi veriyorsunuz. Oynadım diyorsunuz. Oynadıktan sonra tekrar sizi yönlendiriyor. Bu şekilde devam ediyor. Ve kayıtlı olduğu için uygulamada kazanç sağlayan, kaybeden bu şekilde de sizin ana kasanız ve kasanız, kaybınız, kazancınız genel olarak yapay zeka bunlara bir yön veriyor ve görüyorsunuz arkadaşlar. Gösteriyor size.
Bunlar kazandı, bunlar kaybetti. Bu kadar kazancınız var. Bu kadar oynayın. Katlama olarak ikinci gün bunu oynayın. Üçüncü gün bunu oynayın. İşte kasanızda bu kadar kalsın. Kasanızı çekin vesaire. Bu şekilde bir uygulama olacak arkadaşlar. Dünya çapında böyle bir uygulama yok. Böyle bir uygulamayı da yapamazlar zaten. Çünkü öncelikle maç tutturmaları lazım arkadaşlar. Çünkü maçı da tutturmak için biraz zamana ihtiyaçları var. Böyle 100 yıl, 200 yıl gibi. Çünkü her zaman söylediğim gibi ben 13 yıl bu sistemi geliştirme ve araştırma ve her zaman kazanması için büyük denemeler yaptım. Her zaman da zaten kazanç sağlıyoruz arkadaşlar. Şimdi üyelikle alakalı bahsettiğim gibi kale tahmininde de aynı şekilde günlük tek maç inanılmaz şekilde güzel kazançlar sağlanıyor ve kayıpsız şekilde şu an hiçbir şekilde son bir aya yakın olacak kale tahmini kayıpsız devam ediyor. Hiç şu anda başarısız olmadı. Kale tahmininin zaten sistemini değiştirdim biliyorsunuz ki. Olasılık kombinasyonu da biliyorsunuz ki değişiklik yaptım. Bazen 3.5 üst de ekliyoruz. Bazen ilk yarı 1.5 üst de ekliyoruz. Bu da kasayı ne yapıyor arkadaşlar? Kombine sayısını yükseltiyor ve kazanç sağlıyor arkadaşlar. Üyelikle alakalı açıklama kısmında Telegram linkimiz var arkadaşlar. Oradan üyelik için ulaşabilirsiniz. Kale tahmin üyeliği haftalık 4000 TL. Olasılık kombinasyon sistemi üyeliği de arkadaşlar 4000 TL başlangıç fiyatı. Aynı gün kazançtan da arkadaşlar toplamda 10.000 TL'den yararlanıyorsunuz haftalık. 6000 TL'de ilk kazançtan gönderim yapıyorsunuz. 10.000 TL'den yararlanmış olursunuz. Yani haftalık 10.000 TL başlangıç, 4000 TL olasılık kombinasyon sistemi. Şimdi bunun dışında arkadaşlar yeni bir sistem yarattım. Tekrardan biliyorsunuz ki çok büyük sıkıntılı dönemlerden, çok büyük sıkıntılı süreçten geçiyoruz. Arkadaşlar büyük bir şeye başladım. Şöyle büyük bir sisteme başladım. Günlük çıkan en yüksek iki tahmini, yani kasa kontrol yöntemsiz arkadaşlar. Direkt mesela tahmin şöyle yapıyoruz. Diyelim ki iki tane tahminimiz var arkadaşlar. Günlük 2.5 altı olabilir, 2.5 üst olabilir. Bunları arkadaşlar ne yapıyoruz? 2.5 üst ise 2.5 üstü oynuyorsunuz. Artı onu kurtaracak kadar da atıyorum 1.5 üstü oynuyorsunuz. Ya da işte 3.5 altı oynuyorsunuz. Bununla alakalı zaten bilgilendirme yapıyorum. Bu yeni bir sistem arkadaşlar. Bu yeni sistemi başlattım şu anda. Bu da haftalık arkadaşlar 2000 TL. Bunu da özel olarak bu sıkıntılı dönemlerden çıkmak isteyen, bu sıkıntılı dönemleri atlatmak isteyenler için günlük şekilde bu şekilde yaptım arkadaşlar. Bahsettiğim gibi günlük iki tane tahmin oluyor. Canlı oynamıyorsunuz, yani kasa kontrol yöntemi yok. Sadece direkt olarak oynuyorsunuz, kapatıyorsunuz arkadaşlar. Direkt tahminle isteyenler için de özel bir çalışma. Şu anda mesela 6.
Gün olacak denemelerde 6'da 6 yaptık. Bazen kasa kontrol, yani ikinci olarak kasanızı geriye alma sistemi size geri veriyor. 2 kupon yapıldığı için ya da ana o tahmin olarak geliyor. Şu anda 6 günde yaklaşık 2000 TL kasayla şu anda 16.000 lira kazanç sağladı. Gayet iyi ek gelir, ekstra kazanç sağlamak isteyenler de bu şekilde gelebilir. Üyelikleri yüksek bulan arkadaşlar da bu üyeliğe katılıp kazanç sağlayabilir arkadaşlar. Bunu ben özellikle yaptım arkadaşlar. Biliyorsunuz ki sıkıntılı dönemler bizleri bekliyor. Nereden baksanız bir 10 gün, 10 yıl geriye gittik Türkiye olarak. Atlatacağız. Güzel günler her zaman bizimle. Biliyorsunuz ki arkadaşlar, zor günler hepimizin hayatında en az bir kere yaşadığımız durumlardır veya ülke olarak da bunu her zaman yaşayacağımız ve herkesin hayatında birçok zorlukla karşılaşması kaçınılmazdır arkadaşlar. Bunlar zaman zaman sınavlar, zaman zaman da hayatımızın normal akışı içerisinde karşımıza çıkan problemler olabilir arkadaşlar. Zor günlerde insanların en çok yapmak istediği şey kendilerinde yalnız hissetmektir. Bu nedenle de insanlar başkalarına yardım etmeyi, başkalarının yanında olmayı tercih ederler. Başkalarının yanında olmak, onların sorunlarında ortak olmak insanların kendini daha iyi hissettirmeye yardımcı oluyor arkadaşlar. Bunu hiç unutmayın. Zor günlerde de insanların kendilerine olan güveni zayıflayabilir arkadaşlar. Bu durumda insanlar kendilerine olan güvenini tekrar kazanmak için kendilerine zaman ayırması ve kendilerine karşı dürüst olması gerekir. Kendilerine karşı dürüst olan insanların kendilerine olan güvenleri de tekrar kazanmasına yardımcı olur her zaman. Ve zor günlerde insanların başka insanlarla iletişim kurması çok önemlidir. Birlik ve beraberlik çok önemlidir. Başka insanlarla iletişim kurmak insanların kendilerini de daha iyi hissettirmeye yardımcı olabilir ve insanların hayatlarındaki sorunları çözmelerine yardımcı olabilir arkadaşlar. Sonuç olarak zor günler hepimizin hayatında en az bahsettiğim gibi kötü olarak 2 kere, 3 kere, 4 kere, yani her zaman karşılaşabiliriz. Bazı insanlar bir kere karşılaşabilir ama ülke olarak çok zor günler yaşıyoruz arkadaşlar. Bu durumlar insanların kendilerine olan güvenini zayıflatabilir. Ancak insanlar kendilerine olan güvenini tekrar kazanmak, başkalarına yardım etmek ve başka insanlarla iletişim kurmak gibi yollar zor günleri kolaylaştırır arkadaşlar. Bunu da sizlere tekrardan söylemek istedim değerli arkadaşlar.
Bahsettiğim gibi arkadaşlar açıklama kısmında Telegram, Instagram linkimiz var. Instagram şu anda biliyorsunuz ki kısıtlamada, Telegram'dan yazabilirsiniz. Arkadaşlar üye olmak istiyorum yazıyorsunuz, ödemenizi yapıyorsunuz, sisteme dahil oluyorsunuz. Bahsettiğim gibi zaten büyük kazançlar sağlıyoruz. Kazançları görüyorsunuz. Sadece kasanızı, ne kadar kasanız varsa bir haftaya bölüyorsunuz. O bir hafta doğrultusunda atıyorum birinci gün kazandınız. O kazandığınızla ikinci günü oynuyorsunuz. Yani tamamen katlamalı olarak da bunu değerlendirebilirsiniz. Kazandıkça da yükseltebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bugün için ve yarın için, yani cumartesi pazar günü için tahminleri sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. İki günlük tahminlerimizi, ilk maçı ev sahiplerinden maçları okuyorum. Lütfen arkadaşlar dikkatli bir şekilde dinleyin ve bahsettiğim gibi, söylediğim gibi oynayın. Onun dışında kendi kafanıza göre maç yapmayın. Bunu her zaman söylüyorum. Ve her zaman için bir önceki paylaşım değil, daha önceki paylaşımda da sizlere söyledim. Ben özellikle siz kazanın diye ne yapıyorum arkadaşlar? Tekli maçları paylaşıyorum. Türkiye'de olanlar tekli maçları, yani yasal oynayanlar tekli maçları değerlendirebilir canlıda. Yani bunu her zaman söylüyorum. Kale tahmini gibi değerlendirebilir. Bir sürü, yani sonuç itibariyle 8 tane maç var. Bu maçlarda özel maçlar arkadaşlar. Her zaman kazanç sağlayabileceğiniz maçlar. Zaten topluluk bölümüne bakabilirsiniz. Oradan da zaten maçlara ne yaptık? Kasa kontrol yöntemiyle canlı olarak orada paylaştım ve 3 tane maçı da kasa kontrollü, nereden baksanız 40-50 bin liraya yakın kazanç sağlandı. Sadece 10-12 bin lira kasayla. Yani bunu görün arkadaşlar. Topluluk bölümünü beğenmeyi unutmayın. Videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Ev sahiplerinden maçları okuyorum. Arkadaşlar 8 tane tahminimiz var. 8 tane tahmin olasılık kombinasyon sistemidir. Direkt tahmin değildir. Toplam 8 tane tahmin var. Kasası olan sistem 7-8 yapabilir. Ortalama işte biz toplamda 450 veya 500 misli olarak bunu işte 4000 TL, 4500 TL gibi rakamla bunu biz 400-500 misli oynatıyoruz. İşte bu da bir tane yatarsa, bir tane yatarak kalırsa ne oluyor arkadaşlar? Fazla kazanmış oluyor. Amaç da bu. Yani bir yatar her zaman iyidir. Bunun dışında olasılık sistemi, olasılık kazanç sistemi arkadaşlar, kombinasyon sistemi şöyle.
Belli sayıdaki maçı birbirine kombine etmek anlamına geliyor ve her zaman söylediğim gibi iki tanesini sabit seçiyorsunuz, bir tanesi farklı olacak şekilde yapıyorsunuz. Üçlü kombinasyonda bu arkadaşlar ve bütün ikilileri kullanıyorsunuz. Yani 8 tane maçın her iki maçı kullanarak bir taneyi farklı yaparak devam ediyorsunuz. İstediğinizi seçin, bir sıralama yok artık. Dörtlü kombinasyonda da aynı şekilde arkadaşlar. 3 tanesini sabit seçip bir tane farklı yapıyorsunuz. Bunun dışında da dörtlü kombinasyonun dışında da beşli yapmak isterseniz de 4 sabit bir farklı yapabilirsiniz. Arkadaşlar ilk maçımız Bristol City karşılaşması 2.5 üst. İkinci karşılaşmamız Udinese karşılaşması 2.5 üst. Toulouse karşılaşması arkadaşlar Rennes'le oynuyor. İlk yarı 1.5 üst. Şimdi iki tane ilk yarı 1.5 üst maçımız var arkadaşlar. Bunu kasa yükselsin diye, yani daha yok yüksek oranla kazansın diye yaptım. İsteyen 2.5 üste değerlendirebilir. Biliyorsunuz ki daha önceki videolarda da handikap 1 MS1'de değerlendirebilirsiniz demiştik. Handikap 1 geldi. 3.5 üst değerlendirebilirsiniz. 2.5 üst aslında 3.5 üst yaptık demiştik. 3.5 üst geldi. Yani şunu da söyleyeyim. Hani ben riske girmek istemiyorum. İlk yarı 1.5 üst gelmez vesaire bir şey diyen olursa onlar için 2.5 üstte değerlendirir. Biz hem o şekilde hem 2.5 üst değerlendiriyoruz arkadaşlar. Bunu da tekrar söyleyeyim. Toulouse karşılaşması dedik. Rennes'le oynuyor. İlk yarı 1.5 üst. Fortuna Düsseldorf karşılaşması arkadaşlar. 2.5 üst. Bahsettiğim gibi canlı oynamayı da unutmayın. Abone olup beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. KRC Genk karşılaşması ilk yarı 1.5 üst arkadaşlar. İki tane ilk yarı 1.5 üst karşılaşmamız var. Bunu da aynı şekilde ekstra olarak 2.5 üst değerlendirebilirsiniz. Leeds United karşılaşması 2.5 üst arkadaşlar. Lille karşılaşması 2.5 üst. Köln karşılaşması karşılıklı gol var. 8 tane tahminimiz var arkadaşlar. Şimdi aklıma geldi. 2 tane ilk yarı 1.5 üst tahminini şey yapabilirsiniz arkadaşlar. Onları seçip üçlü kombinasyon, dörtlü kombinasyon, beşli kombinasyonda atıyorum iki tanesini o iki sabiti seçip 1.5 üstü oran yüksek olsun diye Üçlü kombinasyon, dörtlü kombinasyon, 2-2, 3-3, 4-4 kupon yapabilirsiniz. 10-12 tane, 15 tane ne kadar istiyorsanız yapabilirsiniz. Tabii riskli olur. Riski de arkadaşlar sizlere bırakıyorum. Değerli arkadaşlar, tahminleri söyledim. Lütfen abone olup beğenmeyi unutmayın. Değerli arkadaşlar, her zaman söylediğim gibi hayatınızda iyi şeyler yapın ki arkasından iyi şeyler gelsin. Biliyorsunuz ki felaketler de aynı şekilde bir kötü bir şey olduğu zaman arkasından kötü bir şey geliyor. Önemli olan birlik ve beraberliğimiz. Hiçbir zaman iyiliği her zaman aklınızdan çıkarmayın arkadaşlar. Her zaman aklınızda iyilik olsun ve her zaman iyi şeyler düşünün ki arkasından her zaman iyi şey gelsin. Değerli arkadaşlar, her zaman söylediğim gibi de dünyada sağlıktan önemli hiçbir şey yoktur. Herkese teşekkürler. Bol şanslar, bol kazançlar diliyorum. Sağlıcakla kalın.